Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Sizlerin yıllardır bana kanalda sorduğu şu Elder Scrolls Online oyununa bir giriş yapalım dedim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu bir inceleme videosu. Elder Scrolls Online nasıl bir oyun, oynanır mı, oynanmaz mı? Bununla ilgili soruları cevaplayacağım size. Öncelikle arkanıza yaslanın ve videoya bir beğeni atın. İlk sorumuz arkadaşlar. Neden Elder Scrolls Online? Şimdi bunu kısaca özetlemek istiyorum. Bütün MMORPG oyunları oynadık. Yani Guild Wars oynadık, BDO oynadık, World of Warcraft oynadık. Şu dönemde, koronavirüsünün olduğu dönemde, evde kaldığımız dönemde kısaca benim bir oyun oynamaya ihtiyacım vardı. Beraber başlayalım, oynayalım arkadaşlarla diye bir oyun arıyordum ben. Elder Scrolls Online'ı seçtim. Sebebi de şu, şahsi olarak söylüyorum bunu. Bütün oyunları zaten oynadık. Yani ben kendi adıma oynadım. WoW'da yeni bir karakter kasmak beni mutlu etmeyecek. Ben oradaki dungeonların tamamını biliyorum. Son content hariç bütün haritaları, questleri bile biliyorum. Lore Master Achievement'ım var yani. BDO'da her zaman söylüyorum 8000 bilmem kaç saat oynamışım. Artık o da benim için işlevini yitirmiş. Guild Wars'da da son level'a ulaşmışız. PvP'sini, PvE'sini, her şeyini yapmışız. Dedik ki neden kaliteli online oyunlar arasında sayılan Elder Scrolls Online'a da, yani baktığımızda dünya literatüründe ilk 5'te olan Elder Scrolls Online'ı oynamıyoruz? Neden bir item çıktığında, bir haritaya gittiğimizde şaşırdığımız, ne olduğunu bilmediğimiz, keşfetmeye aç olduğumuz bir dünyada oyun oynamıyoruz? Asıl motivasyonum buydu Elder Scrolls Online'a başlarken. Bunu belirteyim. Şimdi bir diğer soru. Single player veya co-op oynanır mı? Bu. Arkadaşlar oynanabilir. Skyrim'e mümkün mertebe benzeyen bir oyun. Tamriel'dasınız sonuçta. Yukarıda gördüğünüz pusuladan tutun, karakterin sneak mantığı bile Skyrim'e benziyor. Oyunun bir kere cap mantığından bahsedeceğim size. Cap nedir arkadaşlar? Level cap denen bir olay vardır. Level scale daha doğrusu. Sizi bulunduğunuz haritanın level'ında yapar. Bunu World of Warcraft'ta kullanıyor son zamanda. İlk yapımcısı da Guild Wars'dur hatta. Guild Wars 2'dir. Bu güzel bir sistem. Buradakini daha çok beğendim. Neden? Mesela siz o tür bir oyunda bir map'e gittiğiniz zaman 50 level'sınız ve 30 level map'ine gittiniz. Oyun sizi 30 level'a düşürür. Burada arkadaşlar yaratıkların level'ı yok. Hiçbir şeyin level'ı yok. Ve scale sistemi daha mantıklı. Nasıl yani? Siz 10 level'sınız, arkadaşınız 50 level, bir moba dalıyorsunuz. Mob ona onun canına göre atak yapıyor. Size sizin canınıza göre atak yapıyor. Arkadaşınız ne kadar hasar vuruyorsa Onun level'ına göre belli bir yüzde gidiyor. Siz de yanında durabiliyorsunuz. Siz bir healer'sınız, heal atıyorsunuz. Senin heal'ın az bile olsa arkadaşınıza onun level'ına göre heal gidiyor. Yani level'ınızda böyle hiçe saymış bir sistem yok. Tamamen scale etmiş. Bir güzel tarafı da şu: bir moba iki kişi daldığınızda iki kişiye göre güçlü olmuş oluyor. 5 kişi daldığınızda 5. Tek dalıyorsanız da yine aynı zorlukta oluyor. Yani bir arkadaşınızla başlayıp single player veya co-op olarak oynayabilirsiniz. Bir map'i, burası bir map. Burası Mistral geniş alanı. Burası da komple dünya haritası, bir sonraki yere. Cyrodiil, Rift vesaire. Hani Skyrim'den bildiğiniz evrenlerden bahsedelim. Burada siz görevleri vesaire yapa yapa, hani çok kafanıza takmadan, MMORPG olduğunu düşünmeden de vakit geçirecek bir oyun olarak oynayabilirsiniz. Bu en fazla gelen sorulardan biriydi kanala. Onu da cevaplamış olalım. Ha, şunu da eklemek istiyorum. Bu bir MMORPG arkadaşlar. Onu da unutmayacaksınız. Yani siz burada işte guard'ın yanına gittiğinizde, bunu soymaya çalıştığınızda, şöyle çöktünüz mesela, bu çocuğu soymaya çalışıyorsunuz. Bu soyulabiliyor. Diyelim yakalandınız %50 şansla. Tabii ki oyun sizi hapse atıp oradan işte bir sürü kutuyu aç, ne bileyim lockpickleri kırarak çık, orada garda görünme falan, bu kadar kompleks olmuyor. Yakalanırsanız gardlar size saldırıyor. Şehirden kaçtığınızda kurtulmuş oluyorsunuz. Şehre geri girdiğinde diyor ki senin işte 20 gold oyunun parasına göre 20 septim kefaretin var. Öde diyor. Ödüyorsun, tamam diyor, ben senin kefaretin ödendi. Suçlu değilsin artık diyor. Ödemezsen dalıyor. Hani gene kaçman gerekiyor gibi. Durum bu şekilde arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani bir online oyun olduğunu unutmamanız lazım. Ona göre evrimleştirilmiş biraz. Bir diğer soruya gelecek olursak. Oyun zor mu? Bunu BDO oyuncularından geldi genelde. BDO zor bir oyun arkadaşlar. Ha, bu sorular bu arada böyle ben bir anket falan yapmadım. Genel anlamda sürekli düşünüyordum zaten. Bir boşluk bulsam da Elder Scrolls oynasam falan tarzı. Onunla ilgili gelen soruları yer yer bir not defterine kaydediyordum ben. Onların arasından seçtiklerim bunlar. BDO oyuncularından gelen bir soru. İşte Elder Scrolls mu oynasak, onun kadar zor mu acaba? BDO'da biliyorsunuz arkadaşlar. S'ye bas, Q'ya bas, Shift'e bas, ardından Ctrl F'ye basıp Space'e bas tarzı garip garip kombolar var. Yani Mortal Kombat fatality'leri gibi parmağınızı kıracak seviyede zor oynanış tarzı olan karakterler var. Sahire gibi mesela. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir skill barınız var. Orada da 5 tanecik skilliniz var. Yan silaha geçerseniz 5 skilliniz daha olur. Yani toplamda kullanacağınız skill'ler bunlardan ibaret arkadaşlar. Hani açtığınız karaktere göre tabi.
Genel olarak pasif skill'ler üzerinden gidiyor oyun. Oyunun zorluğu şurada arkadaşlar. Burada gördüğünüz Sky Shard muhabbeti var ya. Bunlar dünyanın her yerinde. Bunların neredeyse hepsini toplamanız gerekiyor karakteri iyi bir yere getirmek için. Yani oyun sizden zaman olarak bunu istiyor sadece. Ama diğer oyunlardaki gibi işte buradan buraya atla koşmuyorsun. Hani ol diyorsun buraya teleport. Oluyor. Bu kadar basit yani. Şuraya gitmek istiyorsun, tıklıyorsun. Fast travel yapacağım mı diyor. Yapacağım diyorsan gidiyorsun. Ara mesafeleri atınızla bineğinizle koşabilirsiniz. Ama oyun sizden ölü bir zaman çalmıyor. Onu söyleyeyim. AFK olarak o soruyu da cevaplayayım. AFK olarak yapılacak hiçbir şey yok. AFK olduğunuzda oyun sizi atıyor zaten arkadaşlar. Öyle bir sistemi yok. Yani Steam üzerinden playtime kasmaya çalışan bir oyun değil kendileri. Bir diğer soru. Soru 5 daha <laughs> doğrusu. PvP'si nasıl? Arkadaşlar oyunun PvP'si son dönemde en iyi MMORPG'ler arasında. Bunları da söyleyeyim. Elder Scrolls Online, Black Desert Online ve Guild Wars 2. Bu üç oyun gerçekten PvP olarak çok ama çok kaliteliler. Bilginiz olsun. Skill yoğunluğu vesaire bunda daha kolay olduğu için PvP'si biraz daha herkese hitap eder durumda. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Guild Wars'a biraz daha yakın. BDO'dan uzak o yönden. Mesela BDO'da çok spesifik şeyler yapamazsınız. Hani açacağınız karakter neyse bellidir. Onun skill'lerini açarsınız. AP'sini yaparsınız. En spesifik yapacağınız şey AP yerine DP kasmak olur. PvP'de son dönemde özellikle DP cap'leri kalktıktan sonra tercih edilen bir şey değil. Rapçi oldum gene. Ha, burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Siz bir büyücü karakterle heavy armor da giyebiliyorsunuz. Skyrim'deki gibi. Hani Guild Wars'da da var aynı sistem. Karakterinizi bir büyücüye göre beklenmedik kadar tank ama hasar vuramayan veya bir büyücüye göre hiç beklenmeyecek kadar hasar vuran veya çok kağıt veya biraz daha support rolünde vesaire oynayabilirsiniz. Yani kalkanla kılıçla da oynayabilirsiniz. Oyun size bir silah takma konusunda bir şey diretmiyor arkadaşlar. Spesifik karakterler görebiliyorsunuz. PvP'sini o yüzden ben zevkli buldum videolardan vesaire izlediğim kadarıyla. Yani adamın tam dediğim gibi assassin diye dalıyorsun adama. Adam bayağı bildiğin beton zemin çıkıyor yani. İlginç build'ler var oyunda. PvP'si o yönden zevkli. Bir diğer husus. PvE'si nasıl? Bu her oyunun <laughs> oyuncularından gelen bir şey. Dungeon Raid sistemi vesaire var arkadaşlar. WoW oyuncusu için cevaplayacağım. Hani WoW kalitesi beklemeyin. Öyle bir şey yok yani. PvE'de Dungeon Raid söz konusuysa WoW rakipsiz. Net olarak söylüyorum. Ama var. Yani gene güzel dungeonları vesairesi var. BDO için söylüyorum. BDO'da PvE yok arkadaşlar. Hani Player versus environment, oyuncular çevreye karşı. Versus kısmını unutuyorsunuz. Karşı. Yani bir şeyle savaşmanız gerekiyor PvE olması için. Doğal olarak çiçek toplamak, balık tutmak PvE olarak hani tabii ki orada değerlendireceğiz. Değerlendirecek başka bir mecra yok zaten de PvE olarak sayılmaz. Oyunda dungeon, raid vesaire sistemi olmadığı için o açlığınızı bu oyun sizin giderir diye düşünüyorum. PvE konusuna da geçtik. En önemli soru. Abi, Elder Scrolls Online nasıl oyun, pay to win mi? Arkadaşlar, Crown Store'a bakalım. Sizin gözünüzün önünde çok fazla da sıkmadan yapmak istiyorum. Birincisi, oyun pay to win olsa 50 bin küsür olumlu yorum, çok olumlu yorum olmaz hakkında arkadaşlar. Steam üzerinden bahsediyorum. Hani burada ne satılıyor utility olarak? Bu potlar vesaire oyun içi bulunuyor. Soul Gem falan oyunda her yerde dolu. Repair Kit zaten NPC satıyor. Hani bunların bir önemi yok. Burada sadece exp arttırıcı var arkadaşlar. 2 saatliğine %50 exp arttırıcı. Olayınız bu. Yani burada sizi diğer oyuncuları sizin önünüze geçirip parayla satın alınabilecek tek olay bu. Geri kalanın tamamı, bunu gördüğümde ben de şaşırmıştım arkadaşlar. Dekoratif. Yani skin tarzı şeyler. Gayet güzel. Hani pay to win unsurunun tamamen ortadan kalktığı, tamamen demeyeyim, illaki vardır. Hani sonuçta parayı verip karakter alır. Bir MMORPG'de söylüyorsak hani full item neyse, ne gerekiyorsa adam basar parayı alır. Bunu WoW'da da yapar. Hani BDO'da da yapar. Buna karşı koyamazsınız MMORPG'de ama mümkün mertebe oyunun cash sisteminin oyuna müdahale etmediği bir oyun var karşınızda Elder Scrolls Online'la ilgili. Harita boyutları nasıl? O bir soruda. Arkadaşlar, bu bir normal haritanın bir köycüğü. Bu haritanın kendisi olduğumuz harita. Bu da genel dünya haritası. Harita çeşitliliği gayet geniş. Güzel bir playtime sunuyor. Hani bütün görevleri yapayım dediğiniz anda baya baya sıkıntı yaşayacağınız, kurdeşen dökeceğiniz, <laughs> şakası bir yana gerçekten güzel bir oynanış sunar size. Harita yönünden de kısıtlı bir oyun değil. PvP olarak oynayanların yalancısıyım ben. Onlar kendileri yorum atsınlar bu videonun altına. Knight Online PvP'sine en benzer PvP'nin bu oyunda olduğu söyleniyor. Bakın dediğim gibi. Öyle diyenlerin yalancısıyım ben. Öyledir değildir bilmiyorum. BDO'nun da PvP'si güzel. Benziyor mu? Hayır. <laughs> Benzemiyor. Bu oyunun benzediği söyleniyor. Onlar ilgili yorumlarını atarsa, bizi de aydınlatırsa o konuda sevinirim. Benim birkaç arkadaşımdan, hani daha önce Knight oynayıp da bu oyuna başlamış arkadaşımdan aldığım bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Pazar ve guild sistemi nasıl? Guild dediğimiz klan. Arkadaşlar, klanınız şu şekilde. Benim mesela İki tane klanda olmam lazım şu an. Aynen öyle. 5 klana girebiliyorsunuz toplamda. Aynı anda 5 klanda birden bulunabiliyorsunuz. Bunları değişik değişik klanlar var. İşte bu bir ticaret klanı arkadaşlar. Ticaret için kurulmuş bir klan. Nasıl yani? WoW'daki gibi Auction House veya BDO'da her oyundaki gibi gidip bir pazar yerine itemimi satayım diye bir mantık burada yok. Var da nasıl var? Bir klanın, bulunmuş olduğunuz bir klanın maksimum 500 kişi tırnak içinde bir pazar yeri var. Sadece gidip orayı kullanabiliyorsunuz ve sadece o klandakiler gidip alışveriş yapabiliyor. Yani bir ticaret guildinde ne kadar aktif oyuncusu varsa bulunmak, yani 5 klanınızdan ikisini üçünü falan ticaret klanı olarak seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. İtemlerinizi satabilmeniz için. Yani evet, ben oyuna dümdüz başladım, gidip bir yerde itemimi satamıyor muyum? Evet arkadaşlar, satamıyorsunuz. Bir klana girmeniz gerekiyor. Geri kalan ikisini de hani birini PvE klanı, pazar yeri vesaire olmayan ama güzel raid yapan. Birinde PvP klanı seçersiniz keyfinize göre. Hani genel olarak oynanış böyle. 5'ini ticaret seçen de var tabii hani gelişene kadar. Kendi bileceğiniz iş. Bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Hani buradan oyunun şu kadarlık bölümünden oyunu anlamanız zor. Burada manzaraya bakarak oyunu anlamamışsınızdır. Ben oyunu oynarken, level kasarken biraz video çektim. Onları da size bir timelapse olarak göstereyim kısa kısa. Hem oyunun oynanışını, mantığını da görün. Böyle de oynayabilirsiniz. First person olarak Skyrim mantığında oynayan da çok fazla var. Hani gayet güzel bir şekilde böyle de oynanabiliyor. Böyle MMORPG oynamak zordur. PvP oynanmaz böyle. PvE de yani arkandan geleni görmediğin sürece biraz problem yaşarsın. Ama niye oynanmasın yani, canavar keserken <laughs> dungeon'da vesaire yapılabilecek bir şey en azından. Çok seviyorsanız yapılır yani. Skyrim oynayanlar için söylüyorum. Dediğim gibi ufak videoyu izleyelim. Oyunun oynanışını da biraz göstereyim size. Ondan sonra devam edelim.
Aklım gitti abi benim.
807'yi duyunca mı?
Abi o ne?
O ne lan abi? Ben hepsine basıyorum.
Şuraya gel. Şu şeyi alacaksın. Unel Darano ile konuşmaya gönderiyor. Tehlikeli yerlere gidiyoruz şimdi. Aha.
Aha, eldiven buldum. Ay taşı buldum abi, ne düşünüyorsun?
İşler çok saçma ya.
Adamantit buldum. Abi değeri çok yüksek şeyler var burada. Söyleme abi artık şu şarkıyı, lütfen, yalvarıyorum.
Fix.
Bu ne? Ya bu ne ya? Bu hepsi ortada mı yapmak lazım acaba?
Hayır.
Bu oldu.
Hayır hayır. Çözdün mü olayı? Aynı melodiyi yapmaya çalışacağız.
Oo, ben nasıl yapacağız? Aklıma değil ki şarkı. Şarkı aklına mı söyledin?
Aynen aynen.
Tamam.
Evet.
İkinci en altta olacak.
Evet.
Onu da en yukarıya al abi. Dördüncü.
Biliyorum, biliyorum. Ben de bak.
Bunu da en aşağı alacaksın.
Sene vardır abi. Hele şükür ya. Oldu herhalde.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Benim Elder Scrolls Online ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videoya çok güzel bir beğeni istiyorum. Devamında beğenmenize göre videoyu artık beğeni sayısına göre, yorum sayısına göre diyeyim, sevmenize göre klas rehberleri, işte hangisiyle hangisi başlanılır, nerede X kasılır, dungeonlar, itemler vesaire, yani oyunun detaylı rehberleri de sizler için gelecek arkadaşlar. Bunlar tamamen sizin elinizde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.